Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün en son şanlı zaferlerle bitirdiğimiz bölümü devamını çekiyoruz. Saltanatı Selçuklu modundayız. Modun linki açıklamada, isteyenler indirebilir. Aha, haydut çıkacak. Haydut çıktı. Hayır. Oğlum iyi ki çektim ha ben bu kalkanı. Ana bak. Beyler. Gidiyorum. Abi. Kendi köyümde haydutlar. Videoya nasıl başlıyorum şuna bak. Neyse, en azından üç yüz otuz dinar kaybettik. Şimdi gönüllü toplayabiliriz. Ee, şöyle ki Eyyubilerin köyünden aldığımız adamlar Saranid Memlük olabiliyor. Yani natif versiyonunda. Böylece ne yapabiliyoruz? Sağlam ordular çıkartabiliyoruz ve haftalık bütçemiz, yani biz artık paraya para demiyoruz arkadaşlar. Biz artık paraya dinar diyoruz. Aksaray köyünden askerler gelsin. Artık bozkır haydutlarıyla uğraşmayacağım. Bunların zaten eşyaları çerçöp, bir şey etmiyor. Lordlardan kopardıklarımızı satacağım. Mesela Abbasi kıdemli okçusu. Adam artık terfi almıyor. Kalemize yerleştirebiliriz. Kalede hep elit askerler olacak. Özel Selçuklu nişancısı en üstte dursun. Ee, kıdemli okçumuz en üstte dursun. Abbasi muhafızı. Bakalım başka en üst seviye Selçuklu Alpbaşı var. En üst seviyeler bu kadar. Ee, süvariler bizde kalacak. Savaşlarda yardım ediyorlar. Şuraya bir tane daha alalım yanımıza çünkü gördükçe satacağım. Esirleri sata sata parayı da genişletebiliriz. Bu arada bir tane lord gördüm. Benden kaçıyor. Al abi onu. Al abi onu. Akşam oldu ya. Şimdi şöyle kovalamış gibi yapacağım ama sabah tutacağım bu adamı arkadaşlar. Tamam, bunu tutana kadar sabah olur. Tuttuk. Aa, önceden bir dakika. Önceden de kesmişim bu. Hilelerim beni bir ikinci defa daha kandıramayacak. Kardeş bizde hile yok. Bir dakika, ilk önce kendi yanıma çekmeye çalışacağım. Oo güzel. Kardeşim sana toprak vereceğim. Gerçek krallar kendilerini kılıçlarıyla ispat eder. Gel o zaman ispat edeyim seni. Gel sana bir kendimi ispat edeyim. Önceki videomuzda e, video kalitesi olmuştu arkadaşlar. Ben bir mallık yapıp Camtasia'dan son seviye ayara çekince iyice işler kötüye gitti. Bu videomuz daha kaliteli bir şekilde karşınızda. Abi şu galiba general. Şöyle geldiği gibi geçirsem.
Kaçmayı başardı. Şurada e, değerlileri alacağım. Şimdi başka bir general kesersek envanterimiz dolu olmasın. Gerçi Konya'ya gittim şimdi satabiliriz. Biraz boş yaptım ama. Yine Han'a gittim yanlışlıkla. Pazar yerine. Şöyle bir satalım. Bak, aa, bir tane general. Beni takip ediyor. Ben seni geçen de tokatlamadım mı? Gel buraya. Tamam. Bak. Bana gel. Bana gel. Ya tamam al. Sana da kendimi ispat edeceğim. Abi kesiyorum işte, niye uğraşıyorsunuz? Videolarda çeşitli hızlandırmalar kullanacağım. Çünkü sıkıcı oluyor yavaş video. O zaman hızlandıralım. Bu da kaçmayı başardı abi. Yapacak bir şey yok yani. Oyunun bir kanunu. Hep kaçıyorlar. Evet, şöyle bir İzmir Kalesi'ne doğru bakacaktım. Ee, bu arada güzel. Bir kişilik kapasitemiz arttı. Bir adam bir adamdır arkadaşlar. Gerçekten. Alpbaşı geldi, güzel. Abbasi aklımızda geldi. Selçuklu okçuları özel nişancı. Evet, hepsini bir okçuya yatıralım. İzmir Kalesi'ne doğru bir gideceğim. Bakalım ee, savunanlar kaç kişi? Ona göre yüz seksen üç. Aa, kestiğimiz adam buraya kaçmış. Hani yüz seksen üç adamı alabilir miyiz? yirmi acemi, elli iki milis, bunları sil. doksan, e, evet yüz, yüz on civarında bir sağlam adam var. Bir denesem mi diye düşünmedim değil. Bir deneyeceğim ya, içimde kalacak. Yani aa, bunlar bana saldırırsa güzel olur. Hisardan fırlayıp bana gelirse çok güzel olur. Meydan savaşını alırız. Hadi Hisardan fırlayıp bana gelin. Bekle, tam sabah harbe katıl. Aa, böyle fırlıyorlarmış, benim hatam. Beyler gelin, fırlasınlar. Sıkıntı yok. Alacağız. Bak bu kale de bizim, hadi bakalım. Bunlar kaleden çık. Tamam, haydi bakalım gençler. Hücum beyler, haydi. Alacağız. Çok güveniyorum şu an kendime. Gel abim. Evet. Siz fırlayın fırlayın. Ulan ben meydan savaşının taktiğini çözmüşüm. Şöyle bir arkalarsam. Abi bizim adamlar sağlam geçiriyor. Bak taş fırlatıyorlar bize. Dayı indir o taşı. Bak bana geliyor bir de bak. Ay ben arada kalırım burada.
Hayır, ayağıma sıkma. Evet, bittiniz abi. Mükemmel bir savaş. Abi ben dünyayı fethedeceğim. Harbe katıl. Evet. Abi burada ölebiliriz işte. Burada ölebiliriz. Kuşatmada ölebiliriz. Bak ölüyoruz, evet ölüyoruz. Çekilelim mi? Çekilelim. Öleceğiz arkadaşlar. Hissettim. Kuşatmayı kaldırdık. Bayağı hasar verdim abi. yüz seksen ile yüz dörde kadar düştü. Ben kendimi fullleyip geleceğim. Evet, İzmir Kalesi hedefimdir. yüz üç kişi. Şöyle bir kıyın kıyın gidelim. Çarpışırım da. Çok azız arkadaşlar. otuz. otuz beş çok az. Evet, Kayseri Kalesi kuşatıldı. Evet, beni, beni mi arıyorsun? Tamam, ben sana ilgileneceğim şimdi. Şu, şu terfileri yapayım. Deli gelsin. Tımarlı piyadeyi gulam eri yapalım. Avcıyı okçu yapalım. Tamam, gelebilirsiniz. Evet. Selçuk Eren. En son karşılaşmamızdaki zaferin hakkını vermek gerek. Ama rövanş için sabır, sabırsızlanıyorum. Kardeşim. Tamam. Niye alınayım lan ben sana? Savaşacağız. Girişeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Adama dedim benim tarafıma gel diyecektim. Oo, bu direkt rushlıyor arkadaşlar, bu ciddi. Şöyle gelişine bir yapıştırsam şuna. Ah be. Tam oturtturamadık, neyse. Arkadan gelen süvarileri almam lazım. Bunlara girersem ben ölürüm. Evet, general bayıldı direkt ya. Sen ne kadar yeteneksiz bir generalsin. Bari bir adamımızı kesseydin. Ay ben o kargıyı yersem kalkan kırıldı. Dojladık, kılıçla dojladık. Bir tane kalkan lazım bana abi. Bak hala beni takip ediyormuş. Aa, o attan ineceksin sen. Bekle dur. Şurada çok fazla bir kill kombosu var. E, ölüyoruz. Ölürsem ordu gider. Ordu başsız kalırsa yeniliriz. Bak kargıyı bana sokacak o ha. O taşı indir. Biraz daha açılmam lazım. Kalkanım yok. İsabet oranları artıyor. Bana bir tane kalkan versenize ya. Dur bakalım. Şimdi abi. Yine bu savaşı yine kazanıyoruz. Ölümsüz ya. Hile, hile olduk, hile. Oyunda hileyiz. Diyeceğim, biz nasıl böyle zaferler elde ediyoruz anlamadım. Ya oyun zorluğu zaten yüzde yüz birde, fazla da kolay değil. Ama başarıyoruz abi. Hile açmış gibi bir şey olduk.
Dayı tamam, bitti artık hadi. Güzel bir zafer daha. Mükemmel. Ee, bunların eşyalarını az bir şey alalım şöyle. Kayseri kalemizi kuşatmışlardı. Kayseri kalemizi kurtarmaya gidelim. Namımız az galiba bizim. yüz yetmiş sekiz ve onursuzuz. Biraz onur kazanmam lazım. Kayseri Kalesi'nin içine girmeyi planlıyorum. Çünkü bu adamın yüz... Bu adam nerede? Gitmiş. Beranz galiba bizi kuşatmıştı. Onun kalesi galiba Adana Kalesi'ydi. Adana Kalesi'ni bir koklayalım bakalım. Evet, kuşatma geldi. Abi ben duvarlara... Aa, bayağı uzakmış. Gelin gelin. Burada durun. Nişancılar bak, güveniyorum hadi. Atış serbest. Ben kafama bir şey yersem yalnız. Burası çok yüksek mi? Değil, atla. Evet, gelelim meydan savaşına. Tokatı basacağız gibime geliyor. Yalnız arkamdasın. Yukarı bakma, yukarı, arkandayım. Baga girmiş bir düşman. En sevdiğim. Tamamdır abi ya, çok güzel gidiyoruz. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin. Ben bunları oyalayacağım arkadaşlar. Ay. Ufaktan bir dokundurdu. Buraya dön, buraya. Kıdemli bir savaşçı. Adana Kalesi'ni deşiyoruz. Bunlara yukarıya çıkmamız lazım yalnız. Merdiven de burada.
Dayı, kime sıkıyorsun, farkında mısın sen? Sen Selçuklu Beyliği'nin askerine sıkıyorsun ve güzel. Adana Kalesi'ni de alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir C T R L neydi? J miydi? Karakteri kendime veriyordum. Yok onu. Kendi kendine seviniyordu, yapamadım. Evet. Kervan muhafızı boş ver. Şöyle güzel. Ganimetlerimiz geldi. Boş ver, artık onlara ihtiyacımız yok. Adana Kalesi benim abi. Tamam. Artık kendimizi yavaş yavaş kanıtlıyoruz. Şehirden ayrılacağız ve bunları iyisiyle kötüsüyle bütün piyadeleri vereceğim buraya. Tamam, bütün piyadeleri verelim. Gulameri, Alpbaşı, muhafız, okçu, avcı. Bunların hepsini abi vereceğiz. Ver bunları da. Evet, artık askerleri yığma vakti geldi kalelerimize. Bunu da bir sonraki bölüm yapacağız. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.